Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Cedkan Aykut. Bu videoda sizlere Steam üzerinden e, pazar ve takas işlemlerini kapalı olan hesabı nasıl açacağımızı göstereceğim. Öncelikle videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Arkadaşlar, Steam üzerinden herhangi bir satış yapmak istediğiniz zaman topluluk kısmından pazar bölümüne geldiğinizde burada mesela gördüğünüz gibi benim hesabım açık. Bunu da ben açalı bu arada on beş yirmi gün oldu. Ee, nasıl açtım? Bu konuyla alakalı forumda gerek YouTube'da gerekli yeterli bilgi yok. Bu açığı doldurmak adına ben de bu videoyu çekmek istedim. Neden gerekli bilgi yok? Birisi diyor ki iki dolarlık bir ürün almanız gerekiyor en az. Birisi diyor ki beş dolarlık bir ürün almanız gerekiyor. İşte kimisi yazmış on dolarlık ürün alma, almanız lazım yoksa açılmaz. Bu tarz bilgilere tamah etmenize gerek yok. Ben çok basit bir şekilde, çok kolay bir şekilde beş altı T L harcayarak nasıl Steam hesabının mağazanızın açılacağını göstereceğim. Çok kolay, çok basit. Şimdi sizde muhtemelen burası gri olur. Yani bir öğe sat kısmı gri olur ve burada bir e, yazı yazar. on beş gün, işte bir sene içerisinde vesaire alım satım on beş günlük e, takas yapamazsınız gibi bir uyarıda bulunur. Veya bir öğe sat dediğiniz zaman siz de burada bir e, satamazsınız. Bu hesap nasıl açılır onu göstereceğim. Bu arada e, Steam üzerinden nasıl kasa olsun, skin olsun, diğer oyunlarda C S G O üzerinden nasıl alım satım işlemi yapılır videosunu da açıklamalar kısmına koyuyorum. Oradan burada da e, az önce videonun kalıntıları burada kalmış. E, videodan kalma şeyler var. O videoda oradan izleyebilirsiniz. Yani Steam üzerinden nasıl e, satış, alış, satış yapacağınızı da oradan takip edebilirsiniz diyelim. Şimdi gelelim hesabımızı nasıl açacağız? Arkadaşlar çok basit. Mağaza kısmınıza tıklıyorsunuz. Bakın mağaza kısmına tıkladım. Ara kısmına ne yazalım? Oyun yazın ya, oyun. Bakın oyun yazdım, enter'a tıkladım. Burada ee, en düşük fiyata basacaksınız. Biraz aşağı gelin. Şu e, özellikle mouse'un orta kısmındaki şu tuşu kullanın. Çok hızlı bir şekilde aşağı gelirsiniz. Şöyle geldiğiniz zaman paralı oyunlara geleceğiz bu arada. Hemen zaten önümüze çıktı. Bakın buradan herhangi bir oyunu beş T L olur, üç T L olur ama paralı olması gerekiyor, unutmayın. Yani ücretsizlerden zaten olmuyor. Herhangi bir oyun. Ben ne aldıydım mesela? Taksi gibi bir şey vardı. Onu da gösteririm ama burada yok şu an. O da beş T L mi altı T L mi neydi? altı T L'lik oyunu satın alacaksınız. Bakın beş buçuk T L sepete ekle diyorsunuz. Kendim için satın al. Kendim için satın al'a bastıktan sonra Burada işleminizi gerçekleştirdiniz. Ondan sonra on beş günlük, yanlış hatırlamıyorsam on beş gün gibi bir, zaten orada size söyler. Bir bekleme yapıyorsunuz. Onun ondan sonra açılıyor. Yani beş dolarlık ne iki dolarlık ne on dolarlık ürün almanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi beş T L'ye açabiliyoruz. Bu kadar basit. Daha sonra ne oluyor? on beş gün bekleme süreniz oluyor arkadaşlar. Heh, ben bu arada bunu almıştım. Bakın. Taksi. Bunu aldım. beş T L'ye. Bu şekilde açtım yani. İşte çok fazla bilgi kalabalığı var. Kimi demiş şöyle, kimi demiş böyle. Gerek yok öyle şeylere. Bu arada sattığım kasalarda da gördüğünüz gibi şu bakiyeyi elde ettim. Yani kasa satarak da güzel bir şeyler yapabilirsiniz. Onu söylemek istiyorum. Videomuz bu kadardı. Alım satım işleminde bu şekilde açabiliyorsunuz. Yani gidip iki dolarlık beş dolarlık ürün almanıza gerek yok. beş T L'ye halledebiliyorsunuz. Buradan tekrardan göstermek gerekirse mağaza bölümünden ara kısmına arkadaşlar oyun yazın. Veya istediğiniz bir oyun da alabilirsiniz. Bu arada ya ben beş lira, beş lirayı boşa vermeyeyim. Şu devirde de beş liraya bir şey alınmıyor ama ya ben elli liralık yüz liralık bir oyun alayım, o da oluyor. Herhangi bir şey almanız gerekiyor ama o bir oyun gibi bir şey almanız gerekiyor buradan. Diyelim abinizin, yani küçük kardeşlerim için söylüyorum, abinizin kartını isteyebilirsiniz. Karttan alışveriş yaptığınız zaman herhangi bir güven problemi yok zaten arkadaşlar. Steam e, sonuçta uygulaması global bir uygulama. Abinizin babanızın kartından alışveriş yapabilirsiniz. beş T L'lik bir e, şey yaptığınızda e, sistemimiz açılıyor. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. E, bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.